Amerikan Başkan adayı Joe Biden, Cumhurbaşkanı Erdoğan için onu değiştireceğiz dedi. Siyasilerden tepkiler ardı ardına geldi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da Biden'a tepki gösterdi. Ancak neden şimdi diye sordu.
7 aydır tepki vermediler. Neden şimdi tepki veriyorlar?
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerine tepki gösterdi. Joe Biden, CHP'nin üst aklıdır dedi. İktidar olmak için ruhunu iblise bile satmaya hazır vaziyette bekleyenler Biden kadar tehlikelidir. Joe Biden CHP'nin üst aklıdır. Türkiye'nin bölünme ihalesini açıp pazarlık usulüyle yıkım müteahhitlerine davetiye çıkaran Biden, CHP'nin kan bankasıdır.
Özgür Bey, sizinle devam edelim yine. Sayın Bahçeli'nin dün yapmış olduğu açıklama Joe Biden'a tepki gösterirken CHP'ye de tepkisini gösterdi. Biden CHP'nin üst aklıdır ifadesini kullandı. Sayın Kılıçdaroğlu Biden'a tepkisini göstermişti daha önce. O açıklama yeterli değil mi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben açıklamanın sadece hem parti sözcüsü tarafından yapılan açıklamalar var, milletvekillerimizin yaptığı açıklamalar var, genel başkanın yaptığı açıklamalar var. Açıklamanın son derece net olduğunu düşünüyorum. Bakın ben hep böyle biraz yapıcı konuşmaya çalışıyorum bugün. Bak şimdi yine Cumhurbaşkanımızın bir sözünü ben size söyleyeyim. Diyor ki Cumhurbaşkanı bir savunmasında söylüyor bunu. Mahkemede yaptığı savunmada. Bu ülkede hiç kimse bu vatanı, bu milleti başkasından daha fazla sevdiğini iddia etme hakkına sahip değildir. Bu sevgi bir takım güçlerin tek elinde olamaz. Şimdi bakın, ne bizim Sayın Devlet Bahçeli'ye vatan sevgisini anlatma gibi bir şeyimiz olabilir, ne de onun bize bu konuda had bildirme gibi bir hakkı olabilir partilerin. Bu MHP dediğimiz parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonra en köklü, en eski partilerden bir tanesi bu ülkede. Ama bilinmelidir ki Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kuran ve en eski partilerden bir tanesidir. Dolayısıyla bu konuda yapılan demeçlerde az önce söyledim, bir ülkeyi kuvvetlendiren, biz hepimiz beraber Amerika'nın bu anlayışına az önce karşı çıkmadık mı? Dedik ki Amerika'daki bütün başkanlar zaten bize karşıdır, en az problemi yaratan olanı makbuldür dedik, değil mi? Dolayısıyla bu konudaki yörüngemizi hep beraber belirlemek ve dayanışma halinde olmak, omuz omuza olmak gerekirken niye bu konuda birbirimizle dalaşıyoruz? Ne gerek var buna? Ne kazandırır bize? Bunu sormak gerekir. Ve şunu ben biliyorum, yani ben aklı eren herkes bilir ki Joe Biden mesela şöyle bir laf kullanmadı. İşte demedi ki Kılıçdaroğlu benim sözümü dinler diye bir laf da kullanmadı. Yani biraz espritüel yaklaşırsak eğer bu konuda bizim bence şuna ihtiyacımız var.
Muhalefete destek vereceğim dedi.
Bakın Sayın Cumhurbaşkanı da henüz bir açıklama yapmadı diye Meral Akşener konuştu. Tık yok diye ifade kullandı. Ben şuna ihtiyacım var. Bakın açıklamayı Meral Akşener yapıyor. Davutoğlu yapıyor. Temel Karamollaoğlu yapıyor. Sayın Kılıçdaroğlu yapıyor. Diğer taraftan anlıyoruz ki Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'nın yaptığı açıklamalardan Sayın Cumhurbaşkanı'nda bu konuda hassasiyeti var. Bütün bu açıklamalar geldi mi? Bence tam da bir fırsat var. Demesi lazım ki hükümetteki arkadaşlarım, Bahçeli de buna dahildir ama daha çok Sayın Cumhurbaşkanı düşer.
Bütün muhalefete ve iktidara teşekkür ederiz. Bu birliğimiz ve bütünlüğümüzü dış dünyaya karşı daha güçlü bir şekilde tezahür ettireceğiz. Anlayışın bu olması gerekir ama bunu bir siyaset malzemesi haline getirdiğimiz zaman inanın kuvvetli olmayız. İnanın zayıflarız. Ben şimdi milletvekili olarak Sayın Bahçeli'nin sözüne cevap verir halde olmaktan da zul diyorum. Çünkü ben ilçe başkanlığından gelen bir milletvekiliyim. Şuna da dikkat ederim. Genel başkanlara genel başkan cevap verir. Ya da Cumhurbaşkanı'na genel şeyi konuşur. Bizim genel başkanımız konuşur. Bu destura da uyarak konuşmak zorundayım. O yüzden kısıtlı konuşuyorum ama çok şık olduğunu düşünmüyorum. Yani burada biraz onur kırıcı olduğunu da düşünüyorum. Şeyin kan bankasıdır lafı mesela. Çok garip bir laf. Daha önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun kurultayda iktidar hedefiyle ilgili, kendi stratejisi ve taktiğiyle ilgili konuştuğu dostlar kelimesiyle ilgili bunu Amerika'yla ve Biden'la ilişki kurulması falan, bunlar zorlama tespitler. Hem de fazla zorlama tespitler. Gerçekliği de olduğunu ben düşünmüyorum. Bir daha söylüyorum. Bu ülkeyi sevme konusunda evet hepimizin hassasiyeti var. Şu ön kabulle hareket edelim. Bu ülkeyi sevmek kimsenin tek elinde olmasın. Hepimiz beraber sevelim ya. Bu ülke o kadar büyük. Yani bunu görmemiz gerekir. Ve hepimiz birbirimize bakın ben bunu hep söylerim. Genelde şu anlatılır. Derler ki hep insanlar farklı olanlar birbirine karşıdır. Çoğu zaman böyle anlatılır bize ve biz de siyasette de sosyal hayatta da öyle kurgularız. Yani hem sosyolojik kesimler, hem etnik mezhepsel kesimler, siyasi partiler. Oysa bir an düşünsek şöyle, farklı olanlar bence bazen karşı olmakla birlikte çoğu zaman birbirini tamamlayan olabilirler. Böyle bir siyasi öğretiye ihtiyacımız var bizim ve ben bu noktadan yaklaşıyorum. Dolayısıyla Sayın Bahçeli'nin sözüne de buradan cevap vermek isterim.
Peki.
Teşekkür ederim.